altı Şubat'ta kırılan Nurdağı İslahiye fay hattının Nurdağ Bahçeli kesiminde bir dört nokta altı büyüklüğünde yukarıda fay çözümünü gördüğümüz kuzey doğu güneybatı doğrultulu bir normal fay çözümü veren bir deprem oldu. Bu deprem küçük bir deprem, beşlik bir deprem, üç kilometre çapında on kilometre karelik bir yerin yırtılması. Ama depremin olduğu yer altı Şubat'ta kırılan Türkoğlu, Nurdağ, İslahiye, altı yüz Öz ve Kırıkhan'a kadar, Hassa Kırıkhan'a kadar giden fay hattının üzerinde bir segmentte olan bir depremdi ve bu fay hattı normal bir fay çözümü vermekteydi. Keza bu fay hattının tarafından haritalanmış, arazide gözlenmiş ve D E M fotoğrafı üzerine çizilmiş. Hatta normal bileşeni kuvvetli olan bir fay hattı olduğu ve Amanos Dağları'nın doğu kenarındaki bir gerilme fayıyla açılarak Ambik Ovası'nın açıldığını vurgulamıştım ve Amanos Dağları da Kıbrıs ofiyolitinin devamı olan bir kütle olarak Anadolu'ya, Kıbrıs bloğunun Anadolu'ya saplanması tarzında bir jeoloji içerdiğini vurgulamıştım. Yukarıda gördüğümüz gibi bir Kasım'dan bu yana oluşan depremlerin konumuna baktığımızda burada anlamlı altı Kasım depremiyle ve Amanos Dağları ile ilgili anlamlı bir artçı depremler tetiklemesi görmekteyiz. Amanos Dağları'nın tektoniğini baştan beri farklı bir yorumda yorumlayarak Sivrice iki bin yirmi depreminden sonra değişik yerlerde anlattığım bu haritada Amanos Dağları Kıbrıs bloğunun devamı olarak yer almakta ve doğu kenarında Ambik Ovası'nı açan bir fay, normal bileşeni düşey çökme bileşeni yanında yanal bir etkisi olan bir fay hattı ve batısında ise Adana Osmaniye Havzası'nı açan ve hatta İskenderun Körfezi'ni açan normal faylarla sınırlandığı ve bunlar arasında ise e, Düziçi, Türkoğlu ve Bahçe Nurak Dağı gibi transfer faylarla biçildiğini, çünkü bu açılma tektoniği döneminde genişleme açısından yan atımlı sağ yönlü faylarla hareket ederek Düziçi, Osmaniye, Çanak'a açılmasına olanak vermiştir. Ve bu hat Doğu Anadolu fayının Gölbaşı Pazarcık segmenti ile eklemlenerek Türkoğlu'ndan Kırıkhan'a ve oradan Antakya'dan güneye doğru Akdeniz'e doğru uzanarak bir sistem oluşturdu. Doğu Anadolu payı ise bu fayla eklemlendiğini vurgulayarak Doğu Anadolu fayının Türkoğlu'ndan Düziçi'ne, oradan Osmaniye'ye, oradan Karataş'a doğru giden bir sistem olmadığını vurgulamıştım. Ve bu da altı Şubat depreminde birebir kanıtlandı. Gerek M T A'nın, gerek T P A'nın, gerek AFAD'ın tüm haritalarında Doğu Anadolu fay mantığı terk edildi. Oysa bizim bu baştan beri savunduğumuz bu veriler arazi gözlemlerine dayanarak yapılan çalışmalardı ve dogmatik bir anlayış, kaçma tektoniği gibi anlayış değildi. Ve Doğu Anadolu fayını temsil eden Pazarcık Gölbaşı fayı sol yönlü olarak güneydeki blok Arap bloğu doğuya doğru gitmekte, kuzeydeki blok batıya doğru gitmektedir. Oysa Amanos Dağları'nı kesen Türkoğlu Düziçi fayı, Bahçe fayı sağ yönlü olarak Adana Havzası'nın doğu kesimini açan bir sistemde yer değiştirme fayları olarak çalışmıştır. Daha bütünsellikli bir bakış açısıyla Amanos bloğu doğuda Arap plakası, kuzeyde ise Toros plakası arasında yer alan bir plaka olarak, bir blok olarak Kıbrıs'ın devamı olarak Anadolu'ya saplanmıştır. Ve bu noktada Amanos Dağları'nın doğu kenarı Amik Ovası'nı açarken batı kenarındaki faylar ise İskenderun ve Düziçi, Osmaniye çukurlarını açmıştır. Ve bu anlamda kesinlikle Doğu Anadolu fayının tarafından kesilerek Türkoğlu, Düziçi, Osmaniye, Yumurtalık Karataş hattı gibi bir Doğu Anadolu fayı söz konusu olmadığı tarafından açıklıkla vurgulanmış ve bunu bizzat altı Şubat depremi de ilk konuşmalarımda bu fay Adana'ya doğru gitmiyor. O yüzden Adanalılarda Maraş'taki büyük yıkım olmayacaktır. Ee, ve Adanalılar o panik içindeyken bahsettiğim bu açıklamalar olmuştur. Ve öğleden sonra ise Bu fayın kuzeyindeki Elbistan fayı kırılmıştır. Ve bu da tarafımdan Yeni Çağ Televizyon'da Sivrice iki bin yirmi depremden sonra çizdiğim, anlattığım programlarda bölgede üç tane önemli fay olduğu. Biri Doğu Anadolu fayı, Gölbaşı ve Pazarcık fayı. İkincisi Antakya Amanos Dağları fayı olarak Amik Ovası'ndan geçti. Üçüncüsü ise Elbistan fayı olduğunu bu haritada gördüğünüz gibi bu harita e, iki bin yedi kitabımda hazırlanmış ve basılmış olan bir haritadır. Ve kesinlikle de bunu belirterek çizdiğim haritanın birebir kanıtlanması bu depremde e, cesurca ilk saatlerde yaptığım açıklamalarda, radyo açıklamalarında Adana'ya doğru gitmemektedir. Adana'ya doğru giden e, bir fay sistemi yoktur Doğu Anadolu fayı olarak. Oradaki faylar Karataş fayı, zayıf bir bindirme fayı iken e, diğer Amanos dağlarının batı kenarındaki faylar ise normal faylar olarak çökme fayıdır. Ana riskin Amanos dağlarının doğu kenarındaki Amik Ovası'ndaki faydır. Bu da Kıbrıs'ın güneyinden gelerek Amik Ovası boyunca uzanan fay hattıdır. altı Şubat depreminden sonra orijinal harita üzerinde kırılan fayları maviyle işaretlediğimizde İslahiye, Nur Dağları, Türkoğlu, Kırıkhan hattı ve Pazarcık ve Gölbaşı maviyle çizilmiştir. Ve bir ay sonra altı Şubat'tan sonra Antakya'da olan fay hattı da Antakya Arsuz fayı olarak gösterilmektedir. Bunun dışında Adana'ya bakan Amanos Dağları'nın batı kenarındaki kırmızı çizilmiş normal faylar yer almaktadır. Ve Karataş, Yumurtalık ve Misis fay hattı da ters faylar olarak çizilmiştir. Ama Doğu Anadolu fayı bu hattın batısına geçmediği bizzat bu deprem tarafından birebir ortaya konmuştur. altı Şubat depreminde kırılan Nurdağı İslahiye segmentinde ki fay çözümleri normal faylar olarak yansımaktadır. Bu da bizim baştan beri haritamızda belirttiğimiz normal fay bileşeni kanıtlamaktadır. Keza son olan depremde normal fay olması bu sistemi yan atımlı bileşeni olan normal fay olduğunu ortaya koymuştur. altı Şubat depreminden bu yana bölgede olan depremleri, o öncesinde depremleri çözümünü incelediğim zaman beşlik depremlerin üstündeki depremlerin gördüğümüz gibi Doğu Anadolu fayı yalıtımlı fay olarak çizilmektedir. Diğer taraftan Adana Havzası'nın İskenderun Körfezi'nin kuzeybatı kenarındaki yumurtalık e, Karataş fayı ve onun Misis hattı boyundaki fay da ters faylar olarak çalışmaktadır. Keza Amanos Dağları'nın batıya bakan yamacında da normal fayların çalıştığı görülmektedir. Burada son olan kuzey-güney, yaklaşık kuzeybatı güneydoğu doğrultulu Amanos Dağları'nın doğu kenarına paralel giden Bahçe ve Nur Dağları'nda olan fay hattının konumuna baktığımız zaman bu da altı Şubat depreminde kırılan fay segmentleri arasında stresini boşaltmamış stres yaması veya segmentler arasındaki bir boşluğun kırılmasını işaret eden bir depremsellik söz konusudur. Bu bahsettiğimiz Adana Havzası'nda Karataş ters fayları ve Osmaniye'deki normal fayların oluşturduğu her depremselliği işte Doğu Anadolu fayının Adana'dan geçiyor diye e, çığırtkanlık yapılmasının hiçbir temeli yoktur. Yanlış modelin savunmasını bu modelin bütünle çürüdüğünü bilmeyen meslektaşların halen kullanmasından kaynaklanmaktadır. Bu sistem belirttiğim gibi Kıbrıs'ın kuzeyinden gelip de Adana Havzası'na giren fay hattı stresini boşaltmış, ölü bir faya dönüşmüş zayıf bir faydır. Ama sistem Antakya fayı Akdeniz'den, Ladakya'dan, Kıbrıs'ın güneyinden geçerek Kıbrıs'taki depremleri oluşturan e, bölgedeki ana tektonik hattır. Geçen hafta Kıbrıs'ta olan depremlere baktığım zaman Kıbrıs'ın güneyinden geçerek Ladakya'dan Antakya hattına doğru ilerleyen fay hattı Amanos Dağları'nın doğu kesiminde uzanmakta ve normal bileşeni öne çıkmakta. Daha sonra Doğu Anadolu fayı Arap plakasının doğuya doğru hareketiyle bir taraftan Amanos Dağları'ndaki Amik Ovası açılırken bir taraftan ise Pazarcık'tan Gölbaşı'na ve oradan Erkele'ye doğru giden ve Pötürge'ye doğru giden e, Doğu Anadolu fayı çalışmaktadır. Arap plakası doğuya doğru hareketiyle bu fayda sol yönlü bir hareket geliştirmektedir. Kıbrıs'ın güneyinde ise Kıbrıs kuzeye doğru dalarak Kıbrıs'ın altına doğru dalmaktadır. Ve Kıbrıs'ın doğu batı kesiminde olan depremlerde geçen ay bu mekanizmanın ürünü olarak ortaya çıkmaktadır. Ama yukarıda da gördüğünüz gibi kesinlikle Amanos Dağları'nı keserek Kıbrıs içinden geçen ve Amanos Dağları'nı keserek Adana Havzası'ndan geçerek Kıbrıs'a doğru uzanan, yani Kıbrıs'ın kuzeyine doğru uzanan bir hat söz konusu değildir. Ve burada da bütün depremselliğe baktığımız zaman neredeyse susmuş bir kuşak olduğu ortadadır. Ana aktif fay Antakya'nın güneye doğru denize Samandağ'dan güneye doğru girerek oradan Ladakya'dan Kıbrıs'ın altına doğru giden hat aktif hattır. Ama Kıbrıs'ın kuzeyinden geçip de Adana Havzası'nın güneydoğu kesimindeki İskenderun Körfezi'nin kuzey kenarındaki Yumurtalık fay hattına doğru giden bir hat sistem susmuş bir sistemdir ve Doğu Anadolu fayıyla hiçbir ilgisi yoktur. Buna rağmen yıllarca Türkiye'de depremsellik Doğu Anadolu fayı diyerek Amanos Dağları'nı kesip Adana Havzası'ndan geçip Kıbrıs'a giden, kuzeyine giden bir hat söylenmiştir. Oysa depremsellik belirttiğimiz gibi bütün kitaplarımızda ve çalışmalarda Antakya'ya doğru inip oradan Kıbrıs'ın güneyinden geçen bir hatta ulaşmaktadır. Adana Havzası'nda gördüğümüz Ceyhan depremi gibi depremlerse Elbistan fayının Çardak, Göksun fayı ve Ceyhan fayı olarak Adana Havzası'na doğru uzanan kesimdeki depremlerdir. Ama kesinlikle Kıbrıs'ın Kardos'tan gelip Karataş'tan Adana Havzası'na girip oradan Doğu Anadolu fayı diye devam eden bir sistem söz konusu değildir.